ücret? Kaç para asgari ücret? 910 bin lira ne? Bir bardak çay Bursa'da kaç para? Bin lira. Simit kaç para? Bin beş Ne yaptı? 2500 lira. Üç tane çocuğunuz. Altın dört. Siz beş. Bakın çay ve simidin dışında başka bir şey yemeyeceksiniz. Sadece çay ve simit. Bir hesap yapıyorum size. 5 kere 2500 ne yapar? 12500 lira. Bir Günde üç öğün. Ne yapar? 37500 lira. 40.000 lira değil. Ay 30 gün. Ne yapar? 1 milyon 200 bin Türk lirası. <laughs> Asgari ücret 910 bin lira net. Değerli kardeşlerim, bu zalim yönetim bu aziz millete bir bardak çayla bir simidi bile layık görmüyor. Bunların sesinden nasıl gideceksiniz? Evin kirasını kim ödeyecek? Elektrik parasını kim ödeyecek? Su parasını kim ödeyecek? Çoluk çocuğun okul masrafını kim karşılayacak? Soruyorum sizlere. Tamam bir şey yaparız.